Koşular. Atletizmin bir dalı olan koşular, önceden belirlenmiş çeşitli mesafelerde koşularak rakiplere ve zamana karşı yapılan mücadeleyi ifade eder. Tüm zamanların en eski ve en çok ilgi gören spor dallarından biridir. Pist yarışları ve yol yarışları olarak iki ana dala ayrılır. Pist yarışlarında belirli bir mesafede en hızlı koşmak esastır. Tüm koşular kilometre denilen zaman ölçüsüyle ölçülür. Yarışmalar özel atletizm stadyumlarında yapılır. Stadyumun çevresinde kulvara ayrılmış elips biçiminde koşu pisti vardır. Pist yarışları 6 bölümden oluşur. Sürat, orta mesafe, uzun mesafe, bayrak koşuları, engelli koşular, hendek. Yol yarışları 4 bölümden oluşur. Maraton, yürüyüş, kır, sokak koşuları. Bu iki ana dal dışında bir de birleşik yarışlar vardır. Bu iki bölümden oluşur. Dekatlon, heptatlon. Sürat koşularında atletler çıkış takozları kullanırlar. Bu çıkış takozları başlangıç çizgisinin hemen arkasına vidalanan, yarışmacının ayaklarını basarak ilk hızını almasını sağlayan genellikle metal bir alet. Düzgün ve yuvarlak olup demir, pirinç gibi yumuşak olmayan bir metalden yapılır. İçi kurşun veya benzeri bir madde ile doldurulur. Erkekler için en az 7.257 kilogram, bayanlar için en az 4 kilogram ağırlığındadır. Atış yapılan daire beton olduğundan ayakkabılarda çivi yoktur. Yarışmacı atış hareketine sabit duruşla başlar. Gülle tek elle çeneye yakın tutulmalı. Atış süresince bu el başlangıç durumundan aşağıya düşmemelidir. Gülle hiçbir zaman omuz çizgisini geçmemelidir. Süzülüş ile gülle atışına geçilmesi arasında hareketler tempolu ve kesintisiz yapılır. Yarışmacı gülle yere düştükten sonra yarışma alanının çemberin arka yarısından ve ayakta terk eder. Metalden ve ağaçtan yapılır. Ciritin uzunluğu erkeklerde 260-270 santim, ağırlığı ise 800 gramdır.
Bayanlar arası karşılaşmalarda kullanılan cirit ise daha hafif ve kısadır. Uzunluğu 220-230 santim, ağırlığı ise 600 gramdır. Ağaçtan veya benzeri bir maddeden yapılır. Etrafında pürüzsüz metalden bir çember ve her iki yüzüne gömülmüş yuvarlak plakalar vardır. Bu yuvarlak plakalar diskin ağırlığını denkleştirir. Diskin şekli serodinamik olup gelen rüzgardan yararlanarak mesafenin uzamasını sağlar. Erkekler için diskin ağırlığı 2 kilogram olup 22 santim çapında ve 44,5 milim kalınlığındadır. Bayanlar için ise 1 kilogram olup 18 santim çapında ve 37 mm kalınlığındadır. Hiç havada kırılır ya da koparsa atış yenilenir. Ayrıca atletin her atışta bir kez hareketini durdurup atışa ara verme hakkı vardır. 40 derecelik bir açı ile giderek hızlanan bir koşu temposu ile yapar. Atlayıcı çıtaya çok yakın basarak sıçramalıdır. Sıçrayış tek ayakla ve geriye alınmış vücudun gergin bacak üzerine alınmasıyla başlar. Çıta üzerine gelince vücudun ekseni etrafında dönmesi, başın göğüs hizasına alınması ile sürer. Önce dış kol ile savunma bacağının mindere değmesi, sonra da gövdenin kalça ile omuz üzerinde dönüşüyle atlama tamamlanır. Atlayıcının ayağı basma tahtasını geçerse bu deneme ölçülmez. Atlayışın geçersiz olduğunu bildiren kırmızı bayrak hakemler tarafından kaldırılır. Bu yerden atılan ikinci uzun bir adım izler. Adım için diğer ayağının üzerine düşmelidir. Bu süre içinde yarışmacı koşu alanındadır. Üçüncü ve son atlamayı yapıp iki ayağıyla havuza düşer. Sırıkçının sırtı yere doğru olup sırıkla daha yükselmek için itme hareketine geçer. Çıtayı geçme sırasında önce sol elini sırıktan çekerek sağ eliyle ittiği sırığı bırakır. Düşüşün ayaklar üzerine, konmanın da uzun oturuş vaziyetinde kalça üzerine olduğu iniş hareketiyle atlama tamamlanır.